Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Senem. Bugün Kral Şakir macerası oynuyoruz. Bir basın bu ortaya basılmıyor. Ha. Sanırım siz okuyun. Hikaye anlatıyor. Ben çok hızlı okuyorum. Siz de bir durdurun okuyun. Öyle. Wow. Çok uzun arkadaşlar. Siz şey yaparsınız. Böyleymiş oyun. <coughs> Ha, atla yazıyordu. Aslında benim orada atlamamam lazımmış. Atlamamam lazım. Ben niye atlıyorum ki ya? Evet, neyse bu görevmiş. Maceraya başlayalım. Tropik Panic. Hangisini oynayalım? İlk önce bir Şakir'imizi oynayalım. Vay canına, çok iyi. Wow, oyun çok iyi arkadaşlar. Oyun cidden çok iyi. Ha, oyun çok iyi arkadaşlar. Abicim oyun o kadar süper ki. Süper biberiye, biberli. Bölümü kapatalım. Tropik Panik'ten bir necatimizi alalım değil mi? Koşamıyordu. <laughs> Çok komik.
Abicim bu Necati niye bu kadar çok komik? Oha. Rekor kırdık. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Diğer Kral Şakir şu oyunumuzda haydi geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Kral Şakir. Evet diyelim. Başlamak için tıklayınız diyor. Başlayalım. Yükleniyor. Yükleniyor. Arkadaşlar vallahi çok güzel bir Kral Şakir. Ben çok beğeniyorum. Çok da seviyorum. Bir yüklenince bir açarım ben bu kaydı. Arkadaşlar açıldı arkadaşlar. Şimdi bunun için fotoğraf mı lazım illa ya? Bir durun arkadaşlar, bir çekineyim. Evet arkadaşlar, çekinecek bir şey buldum. Şu kitap mı, şu kitap mı? Şöyle bir çekineyim yatağımın üstünde. Çekindim. Yok, bu olmadı. Çekildim. Okey, kaydedelim. Bu ne şimdi? Anlamadım gitti ya. Bu resim şey mi? Bir dakika bir bakayım arkadaşlar. Bu ne istiyor? Arkadaşlar ne istediğini anladım. Fotoğraf için tabii ki de Kral Şakir seçerim. Evet, şöyle bir şey yapayım. Çekindim. Evet diyeyim. Bir dakika ya. Pardon. Bir dakika. Çekil. Yere. Yardım. Bir dakika arkadaşlar, bir çekineyim ben. Arkadaşlar ben bunun uygulamasını çözemedim. Bir dakika, böyle yapalım. Şöyle yapalım. Ben çekineyim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi ise Kral Şakir orman macerası oynayacağız. Orman macerası. Neyse. Arkadaşlar hadi oynayalım bir oyunumuzu. Zıpla. Abi Gumball oyununa çok benziyor. Bu ne? İptal diyorum. Oyna. Ben çözemedim. Bunu istiyor. Bu ne be?
Arkadaşlar ben bunun olayını çözemedim. Bunu hep bunu istiyor. Yok. Yok. Bu oyun da değil. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ise <laughs> cibillik oyunu oynuyoruz. Bu ne? EU, Asya, JP falan filan. Bir offline oynayalım. Quest, Quest. Remzi yapmayalım. Biz bayağı. Bu neymiş? Ben bayağı bir Şakir yapayım bir. Şakir yapayım. Guest olmasın ismim. Durun. Ece. Et ne ya? Ece. Esin. Karakterler bakalım. Trafik yok. Yok. Oynayalım. Oy katalım. Yani ben YouTuber'ım dedim. Abi ya. Diyor kapat. Oluştur. Cibilik oyunu bu ne lan? Böyle cibilik oyunu mu oynuyor? Olur. Böyle cibilik oyunu mu? Abi çok saçma bu oyun. Cibilik de çok saçma. Canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Abi çok iyiymiş oyun. Ama arkadaşlar <laughs> neyse. <laughs> Bu videoyu beğenmeyi ve <laughs> kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.